Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube videomuzda karşınızdayız. Bugün yanımda Büşra teyze var. Hoş geldin.
Yine ben. Hoş bulduk.
Yine Büşra teyze.
<laughs>
Bugün ne videosu çekiyoruz?
Ee, yüz birden ürünler aldık. Bunların fiyatlarını bilmeye çalışacağız.
Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, bir yarışma, bir challenge çekiyoruz. Daha az bilen ceza çekecek videonun sonunda. Hadi o zaman hız kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, hazırız. Evet, gönderebilirsin ürünümüzü.
Tutun.
Oo, bu ne ürünü öncelikle bir tanıtalım.
X-Roll.
X-Roll A yüz bir. Ee,
Choco Corn. <laughs> Choco Corn.
çok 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 bu ne oğlum çok.
<laughs>
Her neyse arkadaşlar, Wanted'ın çakması.
Hayır, Wanted'ın değil ya. Wanted mı?
Wanted vardı öyle.
Evet, Wanted.
Ha.
Wanted vardı. Hadi açıp deneyebiliriz. Gerçekten bunu hayatımda hiç bu hayatım boyunca
Ya da şey, Coco Star.
Ben yemedim.
Kokos Star'ı da benziyor.
Evet, Kokos'ta.
İçi Coco Star, dışı Wanted.
Hindistan cevizi, evet. Hiç hayatım boyunca almadım ben bunu.
Evet. Ben de.
Fiyatını bilmiyorum gerçekten.
Güzel kokuyor.
Ha?
Ben böyle markası şeyleri pek yemiyorum. Çünkü tadı güzel olmuyor.
Evet, kokusu güzel ama tadı gerçekten hiçbir tadı yok.
Kokusu güzel.
Sıfır. Bayat.
Hmm, ben beğendim.
Hiç beğenmedim. Yani asla para verip almamışım.
Ben beğendim.
İyi ki de almam.
Tahminleri alalım.
Ben beğendim ya, güzel.
Abi Wanted bizim yurtta dört buçuk sanırım. Şimdi bunun tahminini de A yüz bir. Ben düşüncelerimi e, bildirdim. Sen?
Kaç?
Benden duyup kopya çekecek ama şimdi.
Evet.
Ay, sırayla söyleriz. Sen başla.
Tamam şimdi ben sen. Tamam.
Bir dahakine de ben başlarım.
Yani bunun orijinali Wanted. Wanted bir dört buçuk olduğunu düşünüyorum. Öyle aklımda kalmış. Bu da bir üç lira diyorum ben. En yakın olan kazanıyor bu arada. Tam bilemeyebiliriz. Bence üç lira.
Ben iki yetmiş beş diyeceğim.
Hayır ya.
Ne hayır?
Sen kazanacaksın ya.
Söyleyeyim mi?
Hmm.
Evet.
Tam fiyatı iki doksan beş.
Ben kazandım o zaman.
Hakan kazandı.
Aa,
Ucuca kazan, kazandım var ya. Hadi arkadaşlar, ikinci ürünümüz gelsin. Evet arkadaşlar, ikinci ürünümüz geliyor.
Birinci tutun.
Gönder. Neymiş bu?
Ülker Yupo Ayıcık. Meyve sulu.
Ben bundan bir iki defa almıştım ama fiyatını hiç hatırlamıyorum.
Ben hiç almadım.
Aç bakalım.
Şuradan açacağım.
iki saat sonra.
A few moments later.
Açamadım.
Nasıl açıyorsun lan? Bir makas vereyim sana. Açtım.
İkimiz de aynı renk alalım.
Niye? Al bakalım.
Yeşil aldım. Oh, çok güzel kokuyor.
Sarı aldım ben. Gerçekten kokusu çok güzel ama onun da kokusu güzeldi, kendi kötüydü.
Ben beğendim ya.
Evet, bu gerçekten fiyat performans.
Kokla.
İçinde de bir sekiz on tane var arkadaşlar. İdeal bence. Evet, şimdi seninle tahmin sırası. Ülker Yufka bak, Ülker. Bilindik bir marka.
İki buçuk.
İki buçuk diyorsun. I think e, iki buçuktan pahalı değildir. Ben de iki lira diyorum.
İki mi diyorsun?
Ben de iki diyorum, evet. Evet.
Tam fiyatı söylüyorum. üç lira.
Nasıl üç lira oğlum bu?
Vallahi üç lira.
Abi bunu sen al o zaman. Hadi üçüncü ürünümüz gelsin. Evet arkadaşlar, jelibonun bile üç lira olduğu ekonomide yeni ürünümüz geliyor. Gönder bakalım.
Bu sefer sen tut.
Kalecilik oğlum biz. Ülker Hanım Eller Çokodamla. Bunu ben aldım mı ya?
Ben yedim bunu.
Ben de yedim de aldım hiç hatırlamıyorum. Kokusu geldi bak hemen.
Ay.
<laughs> Kırılmış.
Düştü.
Şimdi sıra bende değil mi?
Hı hı.
Abi şu an nasıl tahmin edeceğim hiç bilmiyorum var ya. Yani en düşük bisküvi beş lira diye biliyorum. O yüzden ben buna altı lira demek istiyorum.
Yedi buçuk.
yedi buçuk yoktur. Hı.
Fiyatı söylüyorum.
İmkanı yok yedi buçuk.
altı lira.
Tam altı.
Evet.
Kaç kaç oldu? iki bir öndeyim. Evet arkadaşlar, iki bir öndeyim. Dördüncü ürünümüz geliyor. Gönder.
Şu an
Bundan sonra son ürünümüz kalıyor. Ona göre bilmen gerekiyor.
Aa.
Ürünü söylesene.
Ha. <laughs> Ben direkt boğaz Biskolata sticks.
Buraya bir yapacağım. Az önce reklamı çıktı.
Hindistan cevizliymiş.
Reklamı çıktı ama fiyatını bilmiyoruz yani, yazmıyordu.
Fiyatı yazmaz ki. Yazar mı?
Bazen yazıyor shopta bile. Ha, bir paket mi o?
Evet.
Kaç tane varmış içinde?
Yazmıyor. otuz altı gram. Kokusu var mı? Ben bunları severdim ya küçükken. Oo.
Ama gerçekten değişmiş ya. Küçükken bu tat veriyordu. Şimdi veriyor gerçi de eski tadı vermiyor. Eskiler eskiden güzeldi.
Kırılmış boğazım.
Durdur kaydı. Evet, tadı bence gayet güzeldi. Sence ne kadar?
İyi bu arada.
Sıra kimde? Sende değil mi sıra? Tahmin etme sırası.
Ben de.
Ne kadardır? Kopya mı bekliyor?
Nereye gidiyor?
<laughs> Kopya bekliyor.
Söylemeyecek.
Bak saçlarım gidecek.
Bak kaybederse saçları gidiyor bütün. <laughs>
Yedi. Yedi buçuk diyeceğim.
Yedi buçuk. Bence o kadar yoktur ya. Ben beş buçuk diyorum. Evet, kaç?
Fiyatı on liraydı.
on lira mı? Şu.
Evet.
Ee,
Gerçekten mi?
Evet.
iki iki mi oldu? Son ürüne geçiyoruz o zaman. Kaybedersen gidiyor. Evet arkadaşlar, son ürünümüz geliyor. Gönder gelsin. Erken düştü. Samba A yüz bir malı. Açabilirsin.
Hı hı. Hı.
Ketçap mı barbekü?
Bardak bile galiba. Şimdi sıra bende değil mi? Kaybeden ceza çekecek arkadaşlar. Şimdi az önceki ürün on liraysa bunun
Yirmi vardı.
yok yirmi yoktur. Sen de beni gaza getiriyorsun şimdi. yirmi dedirteceğim ha. Bence on altı, on beş, on yedi civarlarında ama kuruşu söyleyebiliyoruz değil mi?
Evet.
Ben on altı doksan diyorum. Sen ne diyorsun? Ara sıra almışlığım var. Kopya mı bekliyorsun? Ne bekliyorsun?
Ben de yedi.
Bir de bardaktan bir şey ya. Kendine bardak yaptırmış özel.
Birazcık evet.
Egoist mi? Hadi ne kadar sence?
Ben de on altı yetmiş beş diyeceğim.
yetmiş beş, doksan beş. Evet, sizdeyiz.
Gerçek fiyat on altı buçuk.
Buçuk mu? Ben kaybettim. Hayır ya. <laughs> Arkadaşlar cezayla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben kaybettim. Cezamız neydi?
Oje sür.
Kırmızı mı?
Evet.
Kaç parmağı? Hepsine sürme şimdi. Çık.
Hepsini süreyim.
Çıkarması zor olur. Hepsini nasıl süreceğiz ya? Beş tane yeter mi bir parmağı?
Tamam yeter hadi getir.
Tamam hadi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Kaybettik yani, yapacak bir şey yok. Bunu sürünce bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. O kafadanım. Sen ne düşünüyorsun video hakkında? Kazandın.
Kazandım. İyi ki kazandım.
Vallahi.
Yakış, yakıştı.
<laughs> Hadi bakalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şöyle sallayayım ben.